Ana bu Madi'den romanlar nerede kaldı?
Onlar sahneye çıktılar ana.
Öyle mi? İyi. Ha, haydi kızım biz de geç kalmayalım. Elimizi çabuk tutalım.
Tamam.
Ayşe getir şu kafamın örtüsünü.
Tamam anne.
Haydi ver.
Gel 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 gel. Allah Muharrem abi şurada durun, önünüzü kapatın.
Tamam tamam.
Gel gel gel.
Bu yapıştırıcıyla sandalyeyi iyice yapıştıralım. Sür.
İşte böyle. Oo.
Kapa kapa. Aliş kapa al. Aliş kapa al.
Sür be sür.
Sür sür sür. Sür. Şişt, Ferhat sür.
Çevir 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 çevir.
Çevir çevir çevir.
Dur Ben bir üstüne oturayım.
Tamam.
Ağırlığından yapışır zaten.
Tamam tamam tamam. Ala kalk. Ala kalk.
Kalk kalk kalk. Kalk ala kalk.
Tamam. Biraz da şuraya sür. Sür sür.
Sür abi sür.
Pembe şimdi alatura parası toplasın da görelim bakalım.
Büyüksün be Beter Ali.
Şş, hadi herkes yerine geçsin, vaziyeti çaktırmayalım. Hadi.
Tamam tamam tamam.
Tamam geç geç.
Aliş çalgıları getir hadi.
Şşt, nereye oturuyorsun be? Oturamazsın oraya.
Niyeymiş o?
Niye oturamıyormuş oraya o?
E, Pembeciğim nasıl oturur be? Bu sandalyede her zaman büyük saz üstadı, musikimizin nadide icracısı Pembe oturmaz mı?
Tabii oturur. Oturur tabii.
Buyurun üstadım oturun buyurun. Haddini bil haddini.
Haddini bil ulan.
Buyurun.
Haddini bil.
Hadi başlayalım bakalım.
Ha.
Hadi başlıyoruz. Son, iki, üç, dört.
Şoparım şoparım hamil şopar. Şoparım şoparım hamil şopar.
Buyur Şipşak Ethem abi.
Bak bakalım ne diyorsun?
Çok duygulandım Ethem abi. Bugüne kadar hiç kimse bana böyle bir evlilik teklifinde bulunmamıştı Şipşak.
Saçmalama be. Seninle ne alakası var? Yarın sabah Pembe'ye evlenme teklif edeceğim. He?
Pardon abi. Yüzüğün taşını görünce aklım uçtu şerefsizim. Ne zırvaladığımı bilmiyorum Şipşak.
Pizine, cigarana pizine, yetişmiyor gerisine, yetişmiyor gerisine. Altılıyı bulamazsam uçlanırım pizine.
Allah paralar!
Allah!
Allah Kuş kuş!
Allah! Kap kap kap.
Hiç boşuna heves etmeyin canlarım. Gene size alatura parası toplatmayacağım ben. Aa, anam, anam ne oluyor gene?
Ne oldu Pembe? Koca sandalyeye mi sıkıştı yoksa?
Kalkamıyorum anam. Yapışmış, yapışmışım sandalyeye. Alçak küfteler. Bana tuzak kurdunuz öyle mi?
Kendini uyanık zannettin değil mi? Ne haber keriz?
Anam bütün alatura paraları gitti. Gözümün önünde paralar gidiyor. Sultan, Selim, bırakmayın paraları onlara.
Sen hiç merak etme ana. Onlara yar etmem. Allah!
Allah!
Aa, bir dakika kardeşim durun ya. Bir, bir, bir dakika. Kaldım burada.
Ya vurma Pembe abla ya.
Ay nasıl yapıştırdılar bokumu sandalyeye.
Ya Allah Allah, ayıptır ya. Ya.
Geç ulan.
Ah be aman.
Komiserim abi bunlardan şikayetçiyim anam.
Vurma başıma ya. Esas ben şikayetçiyim komiserim.
Ya komiserim biz de şikayetçiyiz.
Susun! Oo Pembe Hanım, artık karakola da tahterevalli mı geliyorsunuz?
Aşk olsun komiserim. Tahterevalli kim, ben kim?
Ayranı yok içmeye, tahterevalliyle gider iş yapmaya.
Görüyorsunuz değil mi komiserim? Bundan neden romanlar? Hem sandalyaya Japon yapıştırıcı sürdüler. Biricik abu sandalyaya yapıştırdılar. Hem de benimle dalga geçiyorlar. Şikayetçiyim hepsinden. Hem bunlardan şikayetçiyim. Hem de Japonlardan. Gülmeyin, gülmeyin.
Ay! Ne vuruyorsun ya?
Sen misin bize vuran? Kaldırın arkadaşlar, kaldırın.
Ay anam, ay, ay anam. Ay, komiserim kafam delindi. Yandım yandım.
Kesin şamatayı. Yavaşça indirin bakayım pembeyi.
Anam anam ay.
Ah!
Ay, ay.
Oğlum ne yaptınız ya? Ben size atın demedim ki. Yavaş yavaş indirin dedim.
Pardon komiserim, öyle mi dediniz? Aa!
Biz yanlış anladık komiserim.
Komiserim, görüyorsunuz değil mi bana ne zulümler yapıyorlar. Anam bunların yaptığını buş yapmaz adama. Hem biricik hem de kellem zarar gördü, şikayetçiyim.
Ay yesinler seni biricik. Pek de kıymetliymiş aspam.
Susun! Bu mübarek günde delirtmeyin beni. Çıkın dışarı hadi. Çıkın.
Çıkın.
Çık.
Komiserim çıkın demesi kolay. Benim sandalyede nasıl çıkayım? Ha?
Götürün şunu.
İyi günler komiserim.
İyi günler.